Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bizler şul duran hazir cemaatler Afganistan'ın Kunduz vilayetinden ve İmam Sahip şehrinden ve Kariye Hocombazli'dan bizler şurada köp bir şirin suwa ve taharethana zaruretimiz bardy ve şul babatdan köp müşkilimiz gatydy. Elhamdülillah Hudawandyň fazl ihsany bilen ve şul türk gardaşlaryň eden hayr we ihsanatlary bilen bizlere bugünkü gün bul nimet müyesser boldy ve bugünkü gün bul şirin suwa eýe bolup taharet etmeklik üçin jaý muhayya we taýýar boldy. Allah Teala şol doganlarymyzy ki şul barada kömek edenler we masraf berenler, olaryň her bir eden zähmetlerini, çeken zähmetlerini we beren masraflaryny öz ýolunda Allah Teala öz dergahında kabul we makbul aýlandyrsyn we hemişe şol doganlarymyzga şul duran cemaatlar bilen hakyna haýyr dogalar edip, işlerine üstünlik arzuw etýäris. Ve minallahi tevfik.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 16 Ocak sene 2022. Bugün Samsunspor Ausgburg Derneği'nin su içme suyu hayratını açışını yaptık. Bu su kuyusu Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Afganistan'daki Kuyaş Derneği arkalı organize edildi. Şu anda kısaca bilgi vermek istiyorum. El pompası. Elektrikle çalışan su pompası. Bu 3000 litre su, beton su deposu. Bu çeşmeleri Allah kabul etsin. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği'ne ve Afganistan'daki Kuyaş Derneği ekibine ve Samsunspor Ausgburg Derneği'ne Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. İyi ki varsınız.